Kartlar ne?
E, uzay.
Evet, bizim burada dört boyutlu uzay kartlarımız var. Biz bugün size bunları tanıtmak istiyoruz. E, Mucit Panda'dan almıştık ve çok beğenerek, e, çok severek kullanıyoruz ve çok fazla şey öğrendi uzayla ilgili bu kartlar sayesinde. Bunlar e, telefonla aplikasyon bir program. Yani telefonla bir aplikasyon indiriyorsunuz, bir e, program indiriyorsunuz ve şifresi var. Şöyle bir şifresi var. Bir kart geliyor. Bu şifre sadece dört tane cihazda kullanılıyor, seri numara. E, arttırılmışlık gerçeklik deneyimi diye bir kartlar bunlar zaten.
Bak.
Nasıl peki bu kartlar? Anneciğim gösterir misin nasıl kartlar?
Bakın. Bakın.
Evet, göster.
Yani bu uçan uzay mekiği gibi.
Mesela böyle buraya doğru göster. Böyle. Hı. Evet. Şimdi uzay mekiğini burada görüyorsunuz. Burada arttırılmış gerçeklik olduğu için e, birazdan telefondan uygulamamızı açacağız. Ondan sonra hep birlikte uzay mekiğinin hareketlerini, uzaya fırlayışını e, göreceğiz. Ayrıca aplikasyondan dinlerken mesela
Ama bu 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 fırlamıyor.
bu fırlamıyor da ben anlatıyorum işte. Mesela Amerika bin dokuz yüz seksen bir insanlı e, uzay uçuş programı diye size anlatıyor yani. Kartların arkasında bilgiler de var. Venüs, Venüs'le ilgili, Venüs'ü burada e, birazdan arttırılmış gerçeklikte gördüğümüzde e, diğer taraftan da bilgilerini dinleyebiliyorsunuz. İşte Venüs'ün diğer bütün gezegenlerden daha yavaş ve ters yöne doğru e, döndüğünü ya da işte Venüs'le ilgili diğer bilgileri de öğreniyorsunuz. Ondan sonra bu neydi anneciğim?
Bu neydi? Soyuz.
Soyuz. Evet.
Hadi göstereyim.
Göstereceğiz şimdi. Soy, Soyuz'tu. Peki hmm, bu neydi mesela?
Ne? Güneş.
Güneş sistemi değil mi? Evet. Yani biz burada aslında o kadar çok şey öğrendik ki mesela şunu hemen Yusuf'a sorayım. Yusuf'cum bu neydi?
Sportu burada.
Spirit Opportunity yani e, çok, evet başka da var.
Ama başka da var bu. Bu da var.
Jüpiter. Mesela bu neydi Yusuf Emir?
Neydi?
Bak bakalım.
Kaya.
Evet, meteorlar. Bu neydi peki?
Dünya.
Dünya. Peki bunların şimdi nasıl gösterildiği üzerinde
Kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldız. Kara delik. Vostok bir, bin dokuz yüz altmış bir.
Jüpiter. Jüpiter. Dünya.
Spirit Opportunity iki bin dört.
Ay gezgini.
Spirit Opportunity iki bin dört. Sputnik.
Neptün.
Apollo Ay Modülü bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki.
Satürn.
Plüton. Kuyruklu Yıldız. Soyuz bin dokuz yüz altmış yedi.
O yüzden herkese tavsiye ediyoruz. Gerçekten çok işimize yaradı. Herkes gönül rahatlığını alıp kullanabilir. Fiyat olarak da çok makul bir fiyatı var. Kanala abone olmayı unutmayın ve beğen butonuna tıklamayı da unutmazsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere.